Selam millet, ben Burak Uzun. Bugün buradaki berm transferi büyütmeyi düşünüyorum. Yani geçen gün zaten başladık. Eski hali şuradaki taş seviyesiydi. Üzerine toprak attık, taş attık falan derken daha da büyük bir şey yapıyoruz şu an. Başta burayı downhill için yapmıştık ama bayağı dört can parkuruna dönüştü. Birazcık eşeledik. Şimdi birazcık daha canlanır gibi oldu. Şuradaki dönüşe gireceğiz. Ege geldi. Ege şimdi burayı birazcık kazacak. Burayı da e, büyütmemiz gerekiyor. Burayla orantılı olabilmesi için. Şimdi tam şurası çukurda ya. O çukuru kaldıracağız. İniş burada başlıyor. İnişi ileri taşıyacağız ve yükselteceğiz.
Çok işim.
Burası da evet. Burası da ufak ufak şekilleniyor. Yani wall ride kıvamına gelmeye başladı. Buradan kazmaya devam ediyorum. Videosunu çekmedim ama aynı işlemi yaptığım için çekmedim. Burayı kazmaya devam ediyorum yani. Şöyle. Efsane oldu. Yani oluyor. İşte inişte bitirdikten sonra deneyeceğim. Bugün biter mi?
Umarım.
<laughs> Yavaş yavaş buraya da başladık. Burayı kazıyoruz. Buraya taş taşıdık bayağı bir. Hem yükseltiyoruz hem de ileri doğru çekiyoruz. Yani hava karardı artık ve hala bitmedi. Başka bir gün devam edeceğiz. Şu an burayı doldurabildiğimiz kadar doldurduk. Burayı kazdık. Şöyle uzaktan göstereceğim. Allah! Deneyelim. Şimdi çok çamur ayağımın altı. Bence bayağı güzel oldu. Şu an çok yorgun olduğum için hani atladım ama öyle çok keyif almadım açıkçası atlarken. Şu taraflara atladım. Bir ara bunu girip metreyle de ölçelim. Ne kadar olduğunu ben şu an kestiremiyorum.
Bence aşağı yukarı dört, dört buçuk metre var.
Vallahi hiç bilmiyorum.
Sadece çıkışlarını.
Şimdi bugünün videosunu kapatalım. Buraya yine geleceğiz, yine çalışacağız. Çünkü burası biraz sıkıntılı. Bir sonraki günde devam ederiz.
İkinci günden herkese selam. Evet, yine geldim. Ekipmanları koyduk oraya. Dün akşam atlamıştım buraya doğru. Çok tatlı oldu yani. Şu an çok daha keyif veriyor ve havadaki o air time'ı daha çok hissediyorsun. Sadece şuranın eğimini birazcık hani şöyle yapmak, yapması kaldı. Pürüzler var, onları halledeceğim. Sonra atlayış falan yapacağım. Şimdi burada sertleştirme işlemini yaparken aslında altta nemli toprak var her zamanki gibi. Ama küreğin altına çok fazla yapışıyor nemli toprak. Bu yüzden bir katman çok az kuru toprak koyuyorum. Sonra ayağımın altını eziyorum. Yani birbirlerine birazcık daha tutunmasını sağlıyorum. Sonra kürek. Kürekten sonra yukarıda sertleştirdiğim alet var, onunla. Hatta aşağıdaki rampayı da yapmıştım daha önceden, belki hatırlarsınız. Tahtalarla da vura vura sertleştirmemiz lazım. Çünkü bildiğiniz üzere hız yaparak gelmiyoruz bu sporda. E, sıfır hıza başlıyoruz. Yapmış olduğumuz pumplarla hız kata kata ilerliyoruz. O yüzden başlangıç hızımız yani yerine göre değişiyor aslında ama hızımızı korumamız lazım ki bu rampaya da güzel girebilelim. O yüzden sert bir zemin olması şart. Şimdi çok fazla küreye yapışıyor. Diğer kazmaya da yapışıyor. Ondan dolayı tahta getireceğim. Tahtayla vurmayı deneyeceğim. Yani bunun sebebi de alt taraf aslında kuru. Onunla alakalı yani. Alta tutunamadığı için yapışıp çıkıyor. <laughs> Tahta bulup geleceğim şimdi.
Bana sorarsanız buradaki asıl marifet bu arkadaki yeri sıfırdan hayal edip hayata geçirebilmek. Yani uzun lafın kısası burayı yapacak kadar azimli olmak, burayı yapacak kadar efor sarf edebilmek, bozulduğunda düzeltebilmek. Bunlar zor olan kısımları. Atlaması işin eğlencesi tamamen. Ege geldi. Ben de bu sırada burayı sertleştirdim, toprak attım falan zaten. Çıkışın ucundan şu inişin başı kaç metre diyorsun?
iki buçuk, iki sekiz en fazla bence. Min iki beş.
Ben de üç buçuk altı değildir diyorum. üç buçuk ve üstüdür.
Şu başıyla sonu arası bence üçe yaklaşır ama tam üç değildir.
Öyle mi diyorsun? Şurası. Şimdi metre getirdik o yüzden. Şimdi göreceğiz bakalım.
Fazla uzun.
dört otuz, dört yirmi falan. Yani şöyle bakacaksak dört yirmi. Gözük belli olmuyor değil mi gerçekten bile?
Hiç belli olmuyor.
<laughs> İkinci deneme yapmak için çıktık. Bu hanım. Şu arkadaş arka tekere çarptı. <laughs> Takla atıyordum. O yüzden bunu yok edeceğim. Tabii. Bir şey alamıyor. Sağ üst tarafa atabilirsin.
Tamam.
Hani wall ride gibi ya.
Şimdi arkadaşlar buradaki taşları alıyoruz. Üst tarafa yiyeceğiz. Hem böylelikle arayı da daha da çok açmış olacağız. Daha güzel bir görüntüsü olmuş olacak. Buraya şöyle taş koyduk. Yani şöyle çapraz olacak artık burası. Çünkü az önceki o test atlayışında arka tekerim şuna çarptı. O da böyle hani şey oldu. Takla atıyormuş gibi hissettirdi. Öyle bir şey yaşamamak için tekrar işe koyulduk. Direkt şuradaki taşları alıp böyle yapılandırıp, yani görseli falan da güzel olacak şekilde yeni versiyonuna geçiş yapacağız.
Güzel olacak.
Kesinlikle. <laughs> Çok tatlı oldu bakın. Şimdi karşıdan göstereceğim. <laughs> Tatlı ya. Yani eğim var ya, tatlı sert şurada bir tane.
Güzel duruyor. Oğlum ne toprak çıktı arkadaş. Mis mis.
Çok tatlı durmuyor mu ya?
Bayağı. Nereyiz, aşağıya da atmak lazım.
Nereye?
Üste atmak lazım da şuraya da.
Atalım, ayıpsız.
Orası biraz boş kaldı. Chicken Road'u dolduralım.
Zaten orası dolacak birazdan süpürünce.
Büyük, büyük ihtimalle. Rampanın ucu hafif kicker gibi oldu. Güzel oldu. Bu açıdan hiçbir şey gözükmüyor. Ha, tamam. Tamam.
Hala istiyor.
Neyse.
Vallahi bitti gibi. Ama biz de bittik. Böyle uzaktan göstereyim bir de. Bence tatlı oldu.
on numara.
Deneyelim, deneyelim, deneyelim. Bakalım, bakalım, bakalım. Tamam bakalım.
İki günlük çalışmanın ardından arkamızdaki iniş rampasını ve rampayı bitirdik. Ama yorgunuz tam olarak. Tabii atlayamadık. Bugün de böyle bitirelim. Ve videoyu da bitirelim. Ege de sağ olsun yardım etti. Teşekkürler.
Az yorulmadık. <laughs>
Aynen, bayağı bir yorulduk. Bizden bu kadar bugünlük. Bir sonraki videolarda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Şu yeni sticker'ı. Bye bye.